Teşekkür ediyorum Sayın Köprülü. Sayın Çavuşoğlu.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Değerli Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, ben de Bosna Hersek Türkiye Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı olarak söz aldım. Bundan tam yirmi yıl önce Avrupa'nın göbeğinde, Bosna'nın Srebrenitsa kentinde Sırp paramiliter gruplar tarafından kuşatılan Srebrenitsa halkı hemen yakındaki Potoçari kasabasındaki pil fabrikası güvenli bölge olduğu için Birleşmiş Milletler askerlerinin şemsiyesi altına sığınmıştı. Ancak ne yazık ki o tarihte sığınmacı olarak bulunan bu kimseler Sırplara teslim edilmek suretiyle tam sekiz bin üç yüz yetmiş iki kimse maalesef katledilmiş oldu. Bu artık dünyanın açık yürekli kabul etmesi gereken bir soykırım hadisesidir. Nitekim dün itibariyle Birleşmiş Milletler'de bununla ilgili bir kısım girişimler olmasına rağmen ne yazık ki Rusya'nın veto e, kararıyla karşılaşılmıştır. E, ben İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da yaşanan bu en büyük katliamın bir daha yaşanmaması temennisinde bulunuyorum. Aynı zamanda yakın coğrafyamızda yaşanan hadiselere de bu minval üzerinden bir kez daha bakmayı herkese temenni ediyorum. Çünkü bundan on yıl
Peki. Teşekkür ediyorum. Sayın Tanal.